Celal Bey, maalesef sizin de kanınız uyum sağlamadı. Biz elimizden geleni yaptık. Vilayetten de kan istedik. Mecburen bekleyeceğiz artık. Her şeye hazırlıklı olun.
Şehmuz.
Buyur ağam.
Köye haber sal. Gerekirse bütün evleri tek tek dolaş. Bütün insanları buraya getir. O kan bulunacak.
Baş üstüne.
Gözümüz aydın, aradığımız kanı bulduk.
Allah'ım sana şükürler olsun. Çok şükür Allah'ıma.
Bizden başka kim vermiş olabilir ki?
Bilmeyeyim ağam.